Evet, 50 oya ulaşan kazanıyor.
Arkadaşlar benim projelerim say say bitmez. Ben bu köye bir tane köprü yapacağım ve bu köprüyle sayesinde iki tane köyü birbirine bağlayacağım. Köprü projesinin yanı sıra otoban projem de var. Bu otoban projem sayesinde köydeki trafik %80 oranında rahatlayacak.
Abi ben sana oy vereceğim, sen çok haklısın.
İşte bu, 46 oyum oldu. Hayır, nasıl olabilir? Ona oy vermeyin, bana oy verin. Çok konuşma ikizim, geçemeyeceksin beni. Ben kazanıyorum.
Evet, Ferited 46 oy oldu. Kazanması için 4 oya ihtiyacı var.
Abi siz kafayı mı yediniz? Bana oy verin, bana oy verin. Nasıl 25 oyum olur benim? Değiştir şu televizyonu, değiştir. Ben bu köye şöyle kocaman bir gökdelen yapacağım. Bakın şöyle kocaman bir gökdelen yapacağım ve köyümüz çok güzel olacak.
Abicim o gökdelen ne işe yarayacak?
Ne mi işe yarayacak? Köyümüz güzel gözükecek.
Yok ya, ben ikna olmadım. Ben sana vereceğim abi. Ben sana vereceğim.
Aa, çok teşekkür ederim. İşte bu, 47 olduk.
Evet, Ferited'in kazanması için son 3 oy.
Köprü ve otoban projelerimin yanı sıra köydeki herkese 5000 TL maaş vereceğim.
Vay be, sana oy vereceğim abi. Son bir tane oyum kalmıştı.
Oo, gel ver bakalım. Burası doğru adres kardeşim. Aferin, doğru insan oy veriyorsunuz. Ver yetkiyi, gör etkiyi. Hayır, ne yapıyorsunuz? Yanlış yapıyorsunuz. Bana oy verin, bana oy verin. Oho ikizim, sen çoktan kaybettin. Sen çoktan kaybettin.
Ferited çok haklı, ben ona oy vereceğim. Ferited abi çok haklı.
İşte bu, 49 oldu. 49, son bir oy kaldı.
Evet, Ferited'in kazanması için son bir oy.
Siz şimdi durun var ya, şimdi size Ferited'le alakalı gerçekleri göstereceğim ve bir daha ona oy vermeyeceksiniz. Ya sus be kötü ikizim. Senin ben kötü olduğunu biliyorum. Sen kazanamayacaksın yarışı. Ben kazanacağım. He, şimdi görürüz bakalım kim kazanıyor kim kazanmıyor. Ben şu videoyu izleteyim de bak bakalım kim kazanıyor.
Ne yani Ferited, bu köydeki köylüleri sevmiyor musun?
Evet sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum. Hepsi çok cahiller. İnşallah bana oy verirler de ben seçilirim. Sonra onlara günlerini gösteririm.
Neden böyle düşünüyorsun peki? Sen bu köye aday değil misin? Başkan adayı değil misin? Herkesi kucaklaman gerekmiyor mu?
Yo, gerekmiyor. Kucaklamıyorum kimseyi. Başkan olduktan sonra var ya köydeki bütün hazineyi çalacağım ve onunla gidip kendime Lamborghini alacağım. <laughs> Durun bir saniye. Bu video sahte, inanmayın. Yo, sahte falan değil Ferited. Bak bana oy vermeye başladılar bile. Hadi görüşürüz. Ne? Ne yapıyorsunuz?
Ferited sahtekarmış. Evet, Ferited'e güvenmemeliydin.
İkisine oy vereceğim ben, ikisine.
Hayır, yapmayın. Ne yapıyorsunuz? Yanlış yapıyorsunuz şu an.
Evet, Ferited'in ikizi 35 oya ulaştı.
Abi hayır durun. Hayır durun. <laughs> Ha, ben kazanıyorum Ferited.
Herkes senin foyanı öğrendi işte. Demek ki köylüleri sevmiyorsun, bir de onlara cahil diyorsun he. Böyle işte oy almazsın oğlum. Ben kazanacağım. Ben başkan olacağım. Hayır.
Evet, Ferited'in ikizi 45 oya ulaştı. Ferited'le kafa kafaya neredeyse.
Ne oldu Ferited, kaybediyorsun he? İkizim başkan olacak, ben başkan olacağım. Bu köyün başkanı benim. Arkadaşlar bakın, yanlış insan oy atıyorsunuz. Sahte klip o, sahte.
Yalan söyleme, foyan ortaya çıktı. Sana oy verdiğim için çok pişmanım.
Hayır, yapmayın, yapmayın. Hayır, olamaz.
Evet ve başkanlık yarışını Ferited'in ikizi kazanıyor.
Ben kazandım. Hayır.
Başkanım hadi gelin belediye binasına gidelim, arabaya binin.
Vay be, artık ben başkan mıyım? Tamam, biniyorum arabaya, götür bakalım beni. Nereye gittiniz zannediyorsunuz siz? Nereye gittiniz zannediyorsunuz? Artık başkan benim kanka. Hadi işine.
Evet başkanı götürüyorum. Hadi bay bay eski başkan seni. <laughs>
Dalga geçiyorlar bir de eski başkan eski başkan falan. Bunlar nereye gidiyor arkadaşlar? Nereye gidiyor bunlar? Takip edeceğim bunları oğlum. Görüyorsunuz sen. Bir de arkadaşlar gördünüz mü? Sahte klip gösterdi ve başkanlık yarışını iğneli bir şekilde kazandı.
Tamamdır başkanım, belediye binasına geldik. Hadi içeri girelim.
Yok yok, sen gelmeyeceksin. Ben 2 dakika bir belediye binasına bir yere uğrayıp geleceğim. Sonra benim eve gideceğiz, tamam mı?
Başkanım artık siz belediye başkanısınız. Yani belediye başkanı olduğunuz için belediye binasında durmanız gerekiyor.
Yok ya, ben öyle bir başkan değilim. Ben belediye binasında başkanlık yapmak istemiyorum.
Tamamdır, ben sizi burada bekliyorum başkanım.
Tamam, sen beni burada bekle. Şimdi arkadaşlar köyün hazinesini çalacağım. <laughs> Beni başkan seçtiniz. Ben de birazcık mükafatımı alayım yani, öyle değil mi? Neredeymiş bakalım hazineler? Aha, işte burada. Bunların hepsi benim. Bunlar köylülerin değil. Bunlar benim hazinelerim. <laughs> Aha çıktı arkadaşlar. Ana, elinde köyün hazinesi var. Köyün hazinesini çaldı, gördünüz mü? Hadi sür arabayı, sür. Benim eve doğru gidiyoruz. Hadi sür.
Tamamdır başkanım, binin sürüyorum.
Aa, gidiyorlar arkadaşlar. Bunlar nereye gidiyor? Takip edeceğim. Köyün hazinesini gördünüz mü arkadaşlar? Elinde altınlarla ve paralarla çıktı. Sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Tamam döndüm.
Gelin oğlum buraya, kaçamazsınız benden, kaçamazsınız.
Başkanım gerçekten köyü buradan mı yöneteceksiniz?
Evet, buradan yöneteceğim. Ne olmuş? Bir itirazın mı var?
Yo, normalde başkanlar seçildiğinde belediye binasına geçerler de siz bir farklı yöntem deniyorsunuz herhalde.
Evet, ben böyle seviyorum. Ben evimden yöneteceğim. Burası da benim evim. Vay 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 vay, sen kötü ikizime bak, benim kötü ikizime. Başkan olmuş, bir de burada kendine ev yaptırmış.
Başkanım o paralar da ne öyle?
Çok sorgulama. Bunlar benim paralarım.
Başkanım onlar köyün parası değil mi?
Yo, ne köyün parası ya Allah aşkına. Benim paralarım bunlar. Sen herhalde köyün parasıyla benim paralarımı karıştırıyorsun ya, güvenlik.
Ben köyün parası diye biliyordum da.
Yanlış biliyorsun o zaman. Çok yanlış biliyorsun. Çok yanlış biliyorsun. Bunlar benim paralarım.
Peki başkanım.
Güzel. Odayı da doldurduk arkadaşlar. Milyarder oldum resmen ya. Şimdi bu köy için çok güzel şeyler yapacağım. Çok güzel.
<laughs>
Başkanım bence fakirlere yardım edelim, dilencilere yardım edelim ve herkese 10 milyon dolar verelim.
Çok iyimser düşünüyorsun güvenlik. Çok iyimser düşünüyorsun.
Siz ne yapacaksınız ki?
Bunu kaydedeceğim arkadaşlar, bunu kaydedeceğim. Neler yapmayacağım ki bu köye. Bu köydeki herkesin evini yıktıracağım. Daha sonra Ferit'i köyden atacağım. Arkadaş Tarık'ı da köyden atacağım. Hı? Ne diyor bu?
Başkanım ama doğru bir şey değil ki bu.
Doğru olup olmadığını sana mı soracağım he? Doğru olup olmadığını sana mı soracağım he? Söz sus, sen fazla konuşma.
Peki başkanım, kusura bakmayın.
Çok konuşursan işten atarım seni. Olamaz. Şuna bakın arkadaşlar. Neler neler konuşuyor. Bunların hepsi kayıt altına. Görürsün oğlum sen. Bunların hepsini kayıt altına alıyorum.
Başkanım bunlar çok canice şeyler. Yapmayın böyle şeyler, gözünü seveyim. Sizi o kadar halk seçti yani sonuçta.
İşte beni seçtiklerine şimdi pişman edeceğim. Beni seçtiklerine pişman edeceğim. Bir daha da beni seçmeyecekler. Öyle bir pişman edeceğim ki onları. Tamamdır, bana bu kadar kayıt yeterli arkadaşlar. Yeter de artar. Şimdi bunları köylülere izleteceğim.
Vallahi siz bilirsiniz başkanım, yani ben sizin korumalarınızı yapmakla mükellefim. Bir şey diyemem, karışamam size. Sizin kararınız.
Tabii ki de benim kararım. Tabii ki de. Hı? Bir saniye. Ferited, ne arıyorsun burada sen? Aa, olamaz, yakaladı beni. Gel buraya. Kaçma. Kayıt etti beni. Kaçma, gel dedim sana buraya. Gel buraya, kaçma dedim sana. Olamaz. Bak vallahi kayıttayım şu anda. Seni bütün köye izleteceğim. İzletemezsin. Alacağım o kamerayı. Alamazsın ki. Yakala da al bakalım. Yakala da al bakalım. Aa, kaçıyorum. Kaçma dedim. Buraya gel. Buraya gel. Hemen arkadaşlar Tarık'ın evine saklanacağım. Tarık'ın evine saklanacağım. Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Olamaz. Benim görüntülerimi aldı. Onları eğer köylere gösterirse bütün her şeyim ortaya çıkar. Hayır.
Durun başkanım, nereye gittiniz 2 dakikada öyle? Sizi korumam lazım. Siz ne yapıyorsunuz burada, ne arıyorsunuz? Bensiz dışarı çıkmayın, suikaste uğrarsınız.
Ne suikastı güvenlik, neyden bahsediyorsun? Görüntülerimi çektiler. Seninle konuşurken görüntümü çektiler.
Ne? Görüntünüzü mü çektiler? Kötü bir şey demediniz ki.
Nasıl demedim ya? Nasıl demedim? Olamaz.
Sizi anlıyorum ama sizi korumam lazım yani, böyle dışarı çok hızlı çıkmayın lütfen.
Ya benim şu an daha farklı dertlerim var. Senin daha farklı dertlerin var. Bir sus ya. Neyse dur bari parayı kurtarayım. Gidiyorum ben.
Durun, çok hızlı koşuyorsunuz. Yetişemiyorum.
Sen de nasıl bir güvenliksin be? Yetiş o zaman be. Yetiş o zaman bana. Demek ki bir de köyün hazinesini çaldı. Evet Tarık ve ben de kaydettim bu video kamerasının içinde. O başkanın ifşaları var. Onları var ya yayınlayacağım köyde ve onu başkanlıktan attıracağım. Bir saniye şimdi. Sen köyün hazinesini çaldı dedin değil mi? Evet Tarık. Oğlum gidip onu kurtaralım. Hı? Bir saniye. Oh, geri dönüyorlar arkadaşlar. Geri dönüyorlar. Aa işte hazineye gidiyorlardır kesin. Hazineyi çalacaklar. Aa evet doğru. Köyün hazinesi. Şey ikizimin evinde evet. Biz asıl onu kurtarmalıyız ve ikizini Yakalamalıyız. Evet Tarık, doğru diyorsun. Eve yetişmeden hemen onları yakalamamız gerekiyor.
Başkanım ne bu acele böyle? Bacaklarınız düğümlendi, bir kendinize gelin.
Ya bir sus Allah aşkına, bir sus ya. Ne bacaklarım düğümlenmesi. Ana, bacaklarım düğümlenmiş.
Başkanım çita gibi koşuyorsunuz yani, bacaklarda dayanmıyor yani, normal değil mi?
Neyse sıkıntı yok, bir şey olmaz. Düğümler çözülür. Benim hemen şu paraları almam lazım.
Başkanım daha yeni koymadınız mı paraları? Nereye alıyorsunuz bu paraları anlamadım.
Ya bir sus Allah aşkına bir güvenlik ya. Ya sen çok konuşuyorsun ya. Çok konuşmasan da sadece beni korusan olur mu?
Peki başkanım, yani sadece merak ediyorum olayın gidişatını. Meraktan her şey meraktan.
Yalnız çok merak etme yani. Çok fazla merak etme lütfen. Yalvarıyorum, rica ediyorum. Hemen tuzağı hazırlayalım. Evet Tarık, doğru söylüyorsun. Şu an evdeler, şu an evdeler. Hemen hazırlayalım arkadaşlar. Onları tuzağa düşürmemiz lazım. Daha sonra arkadaşlar onları tuzağa düşürüp bu köyün hazinesindeki parayı kurtaracağız. Hadi hızlı ol. Tamam, kazıyorum kazıyorum kazıyorum.
Başkanım nereye gidiyoruz?
Ya artık bana bir soru sorma nereye gidiyoruz diye. Kaçıyoruz gidiyoruz işte bu köyden. Başkanlık falan yapmayacağım ben.
Peki başkanım siz bilirsiniz, hadi gidelim.
Gidelim zaten, gitmemiz lazım. Aa, olamaz.
Başkanım pusuya yatırıldık. Ben koruyacağım sizi.
Ya bir sus Allah aşkına, tuzağa düştük. Ne koruması ya, ne koruması, olamaz. İşte böyle tuzağımıza düşersiniz oğlum. Bakın şimdi size iki seçenek sunuyorum. TNT ile patlamak mı? Lavda yanmak mı? TNT ile patlamak mı? Lavda yanmak mı? Hayır. İkisi de çok kötü. Lütfen yapma bunu lütfen.
Aa, ben suçsuzum. Ben bu adama güvenli falan değilim. Beni kaçırdı bu adam.
Ne diyorsun be güvenlik, ne diyorsun? Deme, konuşma öyle şeyler, yapma bak. Nasıl da sattı ama seni güvenlik. Nasıl da sattı? Şimdi o köyden çaldığın bütün parayı şuhuninin içine atıyorsun. Çabuk hızlı ol. Yoksa kafanda patlatırım bu TNT'yi. Aa tamam. Tamam atıyorum. Sen kazandın, al. Al bütün paralar bunun içinde.
Ben senin güvenli falan değilim. Kimsin sen?
Ya bir sus bak, vallahi atarım seni işlere. Seni işten atarım. Paralar tamam mı Tarık? Evet aldım hepsini. Aşağıdan aldım. Tamam güzel. Şöyle kapatalım şurayı. Tamamdır. Haydi size de görüşürüz. Haydi size de görüşürüz.
Aa, yapma!
Hayır. Üzgünüm, yapacak bir şey yok. Siz bunu istediniz. Siz bunu istediniz. Köylünün parasını çalarsanız işte sonunuz böyle olur. Hadi bakalım. <laughs> Aa, çok güzel patlattık. Evet arkadaşlar. <laughs> İkisinin de işini bitirdik. Her neyse canım, hala bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum abi. Video like atın, kanala abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan video lütfen tıklayın abi. Sağda solda giden video çıktı. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.